Cumhuriyetimizin 101. yılında Aliya İzzetbegoviç Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencileri olarak öğretmenlerimiz için mikrofonumuzu Akhisar halkına uzattık. Öğretmen demek...
Öğretmen demek rol model olmak demektir.
Öğretmen demek merak uyandırmak demektir.
Öğretmen demek cesaret demektir.
Öğretmen demek adalet demektir.
Öğretmen demek bir sınıfı aileye dönüştürmek demektir.
Öğretmen demek tutku ile çalışmak demektir.
Öğretmen demek zorluklara göğüs germek demektir.
Öğretmen demek değişim demektir.
Öğretmen demek düşleyebilmek demektir.
Öğretmen demek yardımsever olmak demektir.
Öğretmen demek sorulara cevap bulmak demektir.
Öğretmen demek bilgi taşı demektir.
Öğretmen demek memleket demektir.
Öğretmen demek yaratıcılık demektir.
Öğretmen demek disiplin demektir.
Öğretmen demek eğitim demektir.
Öğretmen demek hoşgörü demektir.
Öğretmen demek farklılıklara saygı duymak demektir.
Öğretmen demek sevgi demektir.
Öğretmen demek hayata hazırlanmak demektir.
Öğretmen demek gelecek nesilleri yetiştirmek demek.
Öğretmen demek güven demektir.
Öğretmen demek sabır demektir.
Öğretmen demek ilham kaynağı olmak demektir.
Öğretmen demek karanlığa ışık tutmak demektir.
Öğretmen demek saygı demektir.
Öğretmen demek geleceği inşa eden bir mimar olmak demektir.
Öğretmen demek öğrenme aşkı demek.
Öğretmen demek bilgi demektir.
Öğretmen demek emek demektir.
Öğretmen demek bir tohum ekip ormanlar yaratmak demektir.
Öğretmen demek yol gösterici demektir.
Öğretmen demek geleceğe umutla bakmak demektir.
Öğretmen demek azim demektir.
Öğretmen demek bir toplumu aydınlatmak demektir.
Öğretmen demek pes etmemek demektir.
Öğretmen demek fedakarlık demektir.
Öğretmen demek gelişim demektir.
Öğretmen demek liderlik demektir.
Öğretmen demek rehberlik demektir.
Öğretmen demek yenilik demektir.
Öğretmen demek kalplerde iz bırakmak demektir.
Öğretmen demek gelecek demektir.
Öğretmen demek şefkat demektir.
Öğretmen demek araştırmak demektir.
Öğretmen demek karanlığa ışık tutmak demektir.
Öğretmen demek duyarlı olmak demektir.
Öğretmen demek gelecek nesilleri yetiştirmek demektir.
Öğretmen demek sorumluluk almak demektir.
Öğretmen demek çevre bilinci demektir.
Öğretmen demek disiplin demektir.
Öğretmen demek merhamet demektir.
Öğretmen demek.